Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bazılarına verdiğim hile dosyasını nasıl yapacaklarını göstereceğim. Hile dosyasını özelden veriyorum. 52.orhandmk adresinden. Zaten alta da Instagram'ımı bırakırım. Başka diyecek bir şey yok aslında. Vereceğim dosyayı indirenler şu Zarciyer programını Zarciyer diyorlar bazıları. Bazıları da Zarciher diyorlar. Neyse, isimde yazılan şeyi Play Store'a yazıp indirebilirsiniz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurası geliyor önümüze ilk önce, böyle bir yer geliyor. Hayır, böyle değil. Şöyle bir dakika. Şöyle bir yer gelecek uygulama indirdiğinizde. Şimdi biz en yukarıda zaten bu şekilde görünüyor. Böyle geleceğiz. Şurada download kısmı var. Bakın şu basılı tuttum. Ama siz basılı tutmayacaksınız. Buraya tıklayacaksınız. Tamam mı? Bakın ben de burada bir sürü şeyler var. Bu arada size spoiler da vereyim. Bakın altta ne yazıyor? MRZN ESP 13 APK. Yani sizlere en yakın zamanda ESP'yi de getireceğim. ESP ne diye sorarsanız yukarıdan aşağı çizgilerini, adamların yerlerini falan gösteriyor. Onları da göstereceğim. Sizin sadece yapmanız gerekenler bana destek olup videoyu alttan beğenip YouTube'a abone olup ve boş vakitlerinizi gerekirse telefonu açık bırakıp video kalsın. Bizim izlenmemiz yükselsin ki tanınanlar, yani beni tanıyanlar çoğalsın. Daha çok büyük bir aile olalım. Şimdi siz de şöyle şu şekilde bak, yine böyle rengi değişen var ya. Şu yazı iPad beyaz adam zip yazısı vardır. Buraya tıklıyoruz gençler. Görüntülüye basıyoruz. Sonra global iPad beyaz adama tıklıyoruz. Base nokta pakın üstüne basılı tutuyoruz. Sonra buradan kopyala yazısı geliyor. Kopyalaya tıkladık mı arkadaşlar? Yine sizi buraya aktarır. Buraya aktarmasa bile şu en üstte yazan download kısmı var. Bakın çarpının yanında. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Size başka bir şey de yazabilir ama mutlaka orada kopyalayın. Oraya basıyoruz. Çarpının yanındakine. Oradan cihaz hafızası diyoruz. Oradan tam önünüzdeki Android'e tıklıyoruz. Sonra data'ya tıklıyoruz. En aşağıya diye çekiyoruz bu şekilde. Burada com.tencent ig yazısı var. Oraya diye tıklıyoruz. Oradan Files'a tıklıyoruz. Size dosyalar farklı olabilir. Ben de çünkü başka hileler falan da denediğimden farklı olabilir. UA4 Game, Shadow Track Extra, Shadow Tracker Extra, Savet. Oradan da Pax diyoruz. Burada bakın şöyle dosyalar var. Ben bugün PUBG'nin kurulumunu yapmadım. Silip tekrardan yükledim. Size dosya çok fazla olabilir. Bakın ama gençler şunu da söyleyeyim. Buralara eğer başka dosyalar attıysanız, başka hile dosyaları, sekmemeler, ondan sonra iPad beyaz adam falan, iPad görünümü falan attıysanız eğer hile çalışmaz. Yani buralara farklı dosyalar varsa çalışmaz. Yani bu benim yaptıklarımı yapıp da işte çalışmazsa PUBG'yi silip tekrardan yükleyebilirsiniz. Benim önerim. Siz de mesela gidip de ayarlardan işte uygulamalara geçip oradan PUBG'nin tüm ön verilerini temizledikten sonra PUBG'yi tekrardan kurarsanız öyle de oluyor. Yani burada başka dosya olmasın. Eğer olursa çalışmaz. Buraya diye yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bize böyle bir saniye verecek. Bu saniyeye biraz bekleyin. Zaten çok sürmez. Başka dosyalar varsa dediğim gibi silin. Size başka hileler getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani takipte kalın siz. Takipten çıkmayın. Yayını da vereceğim. Yayında da gösteriyorum, yardımcı oluyorum. Yani benim yaptıklarımı. Yakında da şey gelecek mesela, iPad beyaz adamı olmayanın, bu verdiğimin iPad beyaz adamı olmayanın yerde hızlı sürünenlerini vereceğim. Bu birazcık ücretli olabilir. Belki olmaz, belki olabilir ücret karşılığında. Ama sanırım olmaz diye düşünüyorum. Hani her bulduğunuz hileye de inanmayın arkadaşlar. Ben geçen akşam ESP'ye deniyordum sizler için. ESP için mesela kendi orijinal değil de Guest hesaplarıma falan, yani Play Store hesaplarıma falan 360 günlük ban yedi. Yani yiyebiliyor. Bundan yani şey yapmayın. Arşiv başarıyla çıkartıldı yazısını gördükten sonra arkadaşlar şöyle arka planda kapatıyoruz. Şu benim programı kaydettiğim, ekranı kaydettiğim uygulama. Aslında şurada da var benim kaydetme programım ama bunu kullanmıyorum. Belki sesim gitmez diye. Şurada ne varmış? Burada daha demin okuduğum yorum arkadaşlar. Telefonlara root atılması lazımmış. Şu MRS Multi 64 bite root atılması lazımmış telefona. Root'u da başka zaman anlatırım. Pek önemli bir şey değil. Buradan PUBG'mize giriyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim. Ben ESP'den dolayı sürekli silip yüklediğimden arkadaşlar PUBG haritalarım vesaire inmemiştir. Ama yani geleceğiz, bakacağız. Eğer ESP'miz olmuşsa olmuştur, olmamışsa olmamıştır. Şimdi hiç yalana gerek yok. Sizlere de yalan söyleyecek halim yok. Dosyayı dediğim gibi özelden vereceğim. Aşağıya Instagram'ımı bırakıyorum. Yayını da girip hemen takip ederseniz çok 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 sevinirim. Çünkü yayınlarda size özel, bazı takipçilerime özel hileler gösteriyorum. Yayınlarımız gayet kalabalık oluyor. Gayet muhabbet edebiliyoruz. Sonra birbirimize ID'ler verip birlikte oynayabiliyoruz bazen.
Ve mesela size bir örnek vereyim. Celal diye bir arkadaşımız gelmişti. Oradan bana çok güzel bir kanal söyledi. YouTube kanalı. Oradan mesela gidip de arkadaş olduk. Oradan da ben hileler alıyorum. Dediğim gibi hileler kendi imalatım değil. Yani kendim yapmıyorum bunları. Deniyorum. Bazı kanallardan alıyorum. Deniyorum. Eğer ban yemezse gençler sizlere de gösteriyorum. Yani ban yerse sizlere zaten göstermiyorum. Çünkü sizin de ban yemenizi istemiyorum. Ben de farkındayım zaten bu oyuna ne kadar emek harcadığınızı. Çünkü bu oyunu ben de anlıyorum. Yani bu oyunu emek harcayarak ben pek bir yere gelineceğini zannetmiyorum. Çünkü karşı taraflarda hep hile olduğundan yani sizi gidip 300 metreden vurabiliyorsa M416 ile, mesela ben gidip de bir gün mesela sizi de vurmuşumdur. M762 ile sizlere de vurmuşumdur belki. Yani sizin bu şekilde az Fatih olmanız zor. O yüzden yani sizin de artık hile kullanmanız lazım. Çünkü kaçıncı sezondayız? Yanlış söylemeyin işte. Bu sezonda hileler çok çoğalmaya başladı. İlk geldiği zaman aslında pek hile yoktu. Ama şu anda çok acayip hile türemiş oyunda. Arkadaşlar bu şekil olabilir. Bazısında çok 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 nadiren arkadaşlar şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Burada beyaz adam olmuyor. Sonra da gidip şey oluyor. Burada beyaz adam olmuyor. Gidip de nerede beyaz adam oluyor? Eğlence parkında beyaz adam oluyor. Arkadaşlar şu anda sekmemeyi sizlere gösteremiyorum. Eğlence parkını vesaire indirme şeylerini durduralım. Şu an sizlere gösteremeyeceğim. Zaten bana güvenen güvenir. Yani girip siz bakın hatta. Şu anda ben tekrardan indirdiğimden şey yapamıyorum, yani gösteremiyorum maalesef ki. Bilseydim bunu çoktan ayarlayıp sizlere de gösterirdim. 6x'te birazcık sarsıyor böyle. İlk attığınız, odaklandığınız noktaya değil, az bir tık böyle üstüne diye atabiliyor. Siz onu azıcık jiroskopla böyle aşağı doğru kaydırdığınızda zaten tatır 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 adamı indirebiliyorsunuz. 6x'i zaten 4x yapabiliyorsunuz. Diğer x'lere dayayabiliyorsunuz. Yani o diğer x'leri açtığınızda yani 6x'ten şakır şakır atabiliyorsunuz mermiyi. Yani yakında sizlere şey de getirebilirim. Yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Gençler bakın, Instagram'dan gelenler vesaire bunlar şey yapsın, göstersin bir dakika. Mobil depolama yer açmak için. Arkadaşlar Instagram'dan gelenler benim hile paketini verdiklerim bu videonun altına yorum yapmayı unutmasın. Normal bir yorum olabilir, tamam mı? Normal bir yorum da olabilir. Şimdilik arkadaşlar bu kadar, tamam mı? Videomuzu da kapatmaya geçelim yavaştan. Bunlar ESP'lerimiz arkadaşlar. Bir dakika, hangisi ESP'ydi? Hatta size birazcık spoiler göstereyim videoyu izleyenlere. Şöyle bir girelim. Bu o muydu? Bu o değil. Bu iki uygulamayı birlikte açan şey. Şimdi size buradan birazcık göstereyim.
<clears throat> Root atılması lazım bakın işte. No root de desen, no root de desen aynısı oluyor. Şöyle kapatalım. PUBG'ye girdiğinizde arkadaşlar şu anlık ban atıyor root olmadığından benden. Bakın burada neler gösteriyor işte. Adamlar kutu içinde. Lines'ı bilmiyorum. Ondan sonra burada H atacaksın. Ondan sonra H atta can oluyor herhalde. Player name adamın ismi. H adı yine bilmiyorum. Böyle böyle şeyler var. Buradan itemleri gösterebiliyor. Uygulama dondu herhalde şu anda. Aynen bakın. Durun. Buradan itemleri gösterebiliyor bakın. Flare gun, airdrop, prom plane midir nedir o. Burada yani bir sürü şeyleri gösterebiliyor gençler. Buradan da boot vesaire yani araçları gösteriyor. Size bunu da vereceğim en yakın zamanda. Şunu nasıl kapatıyorduk? Şu arka planı açıyorduk. Şöyle kapatabiliyorduk. Şunu da şöyle kapatabiliyorduk. Yani bunları da size en yakın zamanda getireceğim arkadaşlar. Siz sadece takipte kalın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yanlış yapmayın hiçbir şeyi. Sen gösterdim. Yanlış yapma ihtimaliniz yok. Yanlış yaparsanız bana 52.orhandmk'den de ulaşabilirsiniz. Yanlış yapmayın elinizden geldiğince. Çünkü çokları yanlış yapıyor. Eğer yani benim yaptıklarımı en doğru şekilde yaptıysanız arkadaşlar, yani bu çalışır. Eğer çalışmazsa zaten siz başka bir hile kullanmışsınızdır. Ondan çalışmıyordur. Şimdilik dediğim gibi bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Kendinizi hiç üzmeyin.